O neydi oğlum? Hı?
Ben de bilmeyeceğim.
Seyit sallan bakalım.
Bilmeyeceğim. Ben de bilmeyeceğim.
İnmeyecek misin? Hı?
Bilmeyeceğim. Beni al.
At bir kere tabancayla Seyit.
Al.
Vur tabancayla.
Çek. İnemiyorum.
İn, kendini inemiyor musun?
Kendim inemiyorum.
İnebilirsin be oğlum.
İnemiyorum.
Hı?
Anne beni indir. Beni indir.
Tamam, şey indirir. İndir hadi. Of, tuttundun.
Bak buna ham yapacaksın. Ham yap.
Hadi gel.
Tamam.
Hop. Şey çarpar. Nereye gidiyorsun?
Beni buradan
Hı.
Şimdi benden tokat yiyeceksin. Suratın kızarmış.
Anne!
Neden düzgün kaymıyorsun?
Nereye?
Yüzüstü kaymıyorsun artık, yoksa alırım seni buradan. Birbirinize vuruyorsunuz ayaklarınızı ya.
Abi gitti güle güle. Allah yaptım.
Nereye bakıyorsun? Sıra sende mi?
Sıra bende tabii. Dede.
Hadi hadi çık. Hadi ben seni çekiyorum.
Dede ben gel.
Tamam, ben gitmiyorum. Ben gidemem oraya. Ben çıkamam. Sen çık hadi.
Belki.
Dikkat et.
Belki. Belki. Bak buradan kayalım. Belki. Hadi gel lan. Geliyor. Kim açılmaz? Ama
Gel oğlum.
Belki Belki.
Dur oradan gitme. Oradan gitme dur. Bak yüzüne çarparlar. Gel bu tarafa.
Ömer.
Ben varım.
Oradan sen kayıyorsun, oradan çıkmaya çalışıyorsun. Çık şuradan adam akıllı kay çabuk.
Gel bu tarafa.
Giy ayakkabını, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bas bas, bir şey olmaz. Bas.
Hop.
Anam geldi.
Ben geldim.
<laughs> Baba hani belki
Belki orada kaydı. Aa, belki oradan kaydı. Çekemedim.
sen ne zaman kaydın? Ben seni bu tarafta bekliyorum.
Neden bir daha bindim?